Iron Man nerede Cengiz? Ben başka bir şey deneyeyim.
Tamam.
Burada ne yapıyor biliyor musun? Flavadasın. Space'e daha çok yukarı çıkıyorsun. C T R L'le aşağı iniyorsun. Shift'i hızlı uçuyor. E'si düz vuruşunu güçlendiriyor. Sağ tıkta Vel'Koz ultisi.
You'll need a top-notch team to win this one.
O neymiş o? Iron Man he.
I never wanted to be Iron Man, but it worked out for everybody.
Onayla. Bro Venom güzel.
Ben, de, ben daha yüzde kırk dörtteyim oğlum.
Venom'u denemeyelim.
Ben deneyeceğim. Wolverine de güzel ya. Zor biraz.
Is your top priority.
Shift'e basarken ne?
F'ye basınca düz- şey füze atıyor. Shift'e giderken F'ye basınca zaten ekranda çıkıyor F'ye bas diye.
Tamam.
Oğlum ben burada kapışıyorum adamlarla beyler.
Oğlum kim sıkıyor bana? Bu kim? Bu karı kimmiş lan?
Kanka Doctor Strange sikti beni. İyiymiş lan Venom Cengiz.
Ben yok ben şeyi beğenmedim ya Iron Man'i bro.
Valla ben o zaman oynayayım.
Şu karı kimmiş ya? Kırmızı saçlı karı.
Ben farklı birilerini deneyeceğim ya. Bro sen de mi şey oynuyorsun tüfekli?
He.
Nasıl
Of.
Told you I knew how to find a sniper.
oyun gitti.
O S- beni.
Oyun gitti benim.
Nasıl gitti oyun?
Vallahi ha şimdi geldi amına.
Bu yer bulamadım ki ben. Lan kim vurup duruyor ya?
That put a spring in my step.
Oo tek atıyor oğlum. Hawkeye Cengiz.
Kim?
Hawkeye tek atıyor.
Harbiden mi?
Oğlum bir de bizim ikinci silahımız falan var lan. Biz bunları hiç bilmiyoruz ama.
Şey geldi.
Bogies, here they come.
Of.
İkinci silahım ne yapıyor lan benim? O bomba atıyor ikinci silahım.
Good snipers don't get found. One sniper to another. Bang.
Lan yuttu beni oru.
<laughs>
Help get that vehicle to its destination.
Of.
Let's see who's out there.
Kanka oyun çok kasması zevkli de.
Ha düzeliyor bir süre sonra ya.
Takıldı yine. Yok gitti benim.
Ha senin takılıyor.
Yine amına koyayım. Şu an mesela. Oğlum Hawkeye direkt okla tek atıyor da bro yani oynayamıyorum işte. Gitti benim oyun.
Tamamen mi gitti?
Ha, şimdi düzeliyor gibi bir şeyler oluyordur bakayım. O geldim de çok kasıyorum. Ama bu böyle yapıyormuş ya.
Double K O!
Nereden ibneler?
You're halfway there. Keep going!
Private police. They don't care about people, just the people writing their checks.
Köpek balığı geliyor.
Bak burada.
Ha görmüyorum senden. Çıksana.
Target neutralized. Plasma? Back to fighting strength.
Of.
Another one bites the dust. Bogies, let's see who's out there.
Almost there. Don't turn back now!
Nerede lan?
Buradalar bro.
Let's get Spider Zero where she needs to go.
Vurdum bir tane kulağına.
Baba ne oynuyor lan bu hero'yu?
Hey, check out this big
Bak smash diyor.
You get a web, and you get a web, and you get a web!
Bir şey olmadı. Ya çıksa işte buraya ya.
Happy to chip in. The vehicle reached a checkpoint.
Kardeşim yanındayım.
Keep up the momentum.
Ne oldu kim? Nerede millet?
Ne oluyor amına?
Of.
Not everything's black and white, Frank.
Bak şimdi benim ikinci silahıma bak bak. Bombalı atıyor.
Sniper, watch your heads!
Bak köpek balığına bak. Şu kenara yürüyeyim bakayım.
Bu ne yapıyor ya acaba? Halkaya oynaması zor birazcık ya. Tutturmasın.
Got ninety-nine problems, but a sniper ain't one.
Bogies, here they come.
Ama köpek balığı. S- Seninle uğraşmayacağım.
Enemy
Seni.
Hadi yanımda biri var.
That's it! Don't let anything stand in your way.
R and R in a box.
Here's how you shoot!
Where do you think you're going?
Aa tek attım. Bu ne oğlum, adam tarıyor kanka beni ama ya.
<laughs>
Bende ok var ama.
Aw, uh, it's never nice seeing a tree fall.
Amına koyayım. Hep ölüm özetine takılıyor oyun ya. Tamam değiştir, farklı birini deneyelim ya.
Of.
Chance!
Bang.
Baba çok iyi ya.
Back, little land shark.
R and R in a box.
Bro Iron Fist deniyorum ben. Yumruk atan var ya orası. Hani.
Rafa F P S am koydu benim.
Ne oldu lan? Ya amına koyayım oyun.
Kazandık.
Tam yeni almış.
Ya nasıl bu adam M V P kanka, ben neler yaptım ya.
Ben hiçbir şey yapamadım.
Karasal köpek balığı Jeff. Skor tabelasına bakalım. on üç kill almışım kanka, on üç.
Kanka dur bakayım. Oğlum Loki healer lan.
Wow. I thought Hydra did some weird experiments on me, but
Harbiden mi?
<clears throat>
look at you.
Onu kopyamı çıkartıyorum.
Easy, fella, I didn't mean any harm.
Şako.
Don't bite, okay? I've already lost one limb too many.
Bir de ona geri geçebiliyorum. Oo.
Wow wow.
Oğlum Loki fena lan Cengiz ama çok
The battle starts in
Zordur
öğrenmek lazım.
five,
oynaması.
Ben kaldım kopyamda.
four, three, two, one.
Kanka Winter Soldier'ım ben. Gidiyoruz Efe hadi.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
O millet nasıl hızlı koşuyor bu kadar ya?
Kanka bazı çarlar koşuyor. Kaptan Amerika falan direkt shift ile koşuyor dümdüz.
Ha adamlar. Sniper var bro karşıda.
<coughs> Gördüm.
That hive energy makes for a whole new breed of super soldier.
Öldürdüm sniper'ı.
Helal.
Ananı böyle.
The mission area is yours to capture now. They captured the mission area!
Lan aşağı düşüyor.
Glad to knock that grin off your shiny face, Stark. Come back here!
Doctor Strange'e vursanıza. Öldürdüm.
Vurdum.
Bak mermim bitti.
That's what I
Onu da vurdum.
Three! Control seized!
Ne oluyor lan? Bir şeyler uç. Oğlum adam var içeride, öldü. Ne oluyor kanka? Oğlum ne oluyor?
Uy. Oğlum Loki benim çarımmış ya.
I still need you.
Incoming!
Baba arkalıyor.
Double K O!
Stick around! Much better.
Burada adam var oğlum. Köpek balığı gidiyor bak. Arkaya gitti köpek balığı.
An unpleasant visage, to be sure.
Ya ama köpek balığı.
Kanka oyun kasma ya, takıldı ama.
Ben şu an bayağı zevk alıyorum bro, benim <laughs> kasmıyor.
You've captured more than half the area.
Bak bak hala burada ama köpek balığı.
Keep going.
Allah adamlar gelmiş. Benim Q ne yapıyor peki?
Armed and dangerous!
Tamam, bunu böyle kullanmamak lazım.
Sniper!
Ölüyorum. Oo, fake attım kaçtım. Oğlum çok iyi lan Loki. Şaka gibiyim ama.
Help. Help.
Nothing personal.
Geldim.
Leave them to Khonshu!
At oğlum aşağı. Ananı.
Always glad to help, partner.
Oy. Bu ne lan?
Help.
Ha şey o.
Healer yok mu bize healer? Healer lazım bana bro.
Bro ben healer değilmişim ya. O zehirmiş.
Healer'ım.
Nothing personal.
Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm lan.
Am bitti mi lan?
Ne oldu oğlum? Çok çabuk kazandık ama.
Bro ben bu hero çok iyiymiş ama lan.
Loki çok zevkli lan Cengiz.
Winter Soldier da çok iyi.
Benim highlight'ı izle bak.
Sen benimkini izle.
Bro sen de benimkini izle.
Evet bro, birbirimizinkini izleyelim de götümüzü kaldıralım.
Ne ne?
Aynen öyle.
Ha, devam ediyor lan daha.
Aa devam ediyor. Bir tane daha geçireceğiz.
Built to be a weapon, but now I'm the one who pulls the trigger.
Bak şimdi bak Cengiz benim çara bak bir.
Ne?
Bak şimdi. Bunu bak böyle yapıyorum. Bak o çıktı ya orada.
Kardeşim geziniyor.
Bak bir de şöyle var. Bir de buraya da bunu atıyorum. Bak şimdi yanına da onu attım. İstediğime dönüşebiliyorum.
Onun
Zınk diye buraya geliyorum.
senin aklın nasıl yetiyor lan bunu oynamaya?
Oğlum siktir git yavşak.
<laughs>
Ama skill'lerimin ne yaptığını görebildiğim bir yer var mı?
Why wouldn't I be?
E, F bir galiba bro. Evet F bir.
Ha şeyin ne yapıyor ultim falan ona bakmam lazım.
Bak. Ben de ona bakacaktım ya.
Just another
Ha
Q değil mi ulti?
day in the life of the Winter
müttefik.
Evet.
Soldier.
Oğlum evet iyileştiriyormuş lan harbiden.
Ardından ileri atıp birini kolu yarışa.
You'll get used to it.
İstediğim yere dönüşebiliyorum.
Doctor Strange geldi bak.
Fancy trick you conjured up, Strange.
Oyun gitti ki kanka.
Sniper.
Kanka oyun takılma lütfen ya.
Ben arkalıyorum bro.
Ben yokum şu an, gitti oyun ya. Her yeni map'e geçince donuyor.
They captured the mission area!
Abo çok kötü oynadım.
Ben öldüm mü?
Of.
Sniper's down.
Sonra sniper down bro. Heal lazım bana.
Bro benim oyun gitti ama. Ha.
Feeling better now, thanks. Come back here! Always glad to help, partner. Got one.
Oh.
Armed and dangerous!
Double K O!
No mercy.
Oh.
What have we here? A sniper? Here they come!
Venom geldi.
Cengiz geldi oğlum.
Bring on the...
Bro help.
Ona dönüştüm lan. Venom'a dönüştüm. Dur geliyorum.
Come back here!
Geldim Cengiz.
Ya sal be kardeşim ya.
Ha. Bro Venom'a dönüştüm. Her şeyini kullanabiliyorum Venom'un amına koyayım.
Orada sniper var. Ben bu sniper ama O Doctor Strange'e bak, şeyi engelliyor.
Tekrardan Loki oldum. Bro şu benim şeyimin yanına git, cam bastı can, canını aslan.
Not so fast!
Oh, I'm fine.
We're done here!
Bunun oğluna bak ya.
Come back here!
Ölme piç.
Loki çok zevkli ya.
Oğlum Winter Soldier oyna bir ara Efe.
Oynayacağım oynayacağım. Loki de bayağı zevkli kanka, ben sevdim bayağı.
Always glad to help, partner.
A**ın oğlu.
Basabileceğim ben size.
Ha öldü.
Basabiliyormuşum.
Captured more than half of the mission area.
Bana bas bakayım ya.
Going.
Dur bekle geliyorum. Neredesin lan?
Yanındayım.
Here they come!
Oyun gitti.
<laughs>
Gel bro.
Yanındayım buraya, eyvallah.
Gel oğlum, bunun içine girmen lazım Keko.
A- Yakalandım.
Gidiyor.
Geliyorum bro, geliyorum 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 geliyorum.
Gel buraya gel, bunun içine gel. Bitti ki can şeyim bitti amına.
Öldüm. Senin basacağın canı s- kanka.
Oğlum.
He.
Salak öldü amına.
<laughs>
You thought I was gone for good.
Kanka takılmasa şu an çok keyif alıyorum oyundan. Hadi ya takılma artık ya.
Bro Overwatch'un bir tık güzel hali gibi olmuş sanki.
Evet kanka. Çok daha keyifli hali bu arada Overwatch'un.
Evet. Cehennem cennetini ele geçir. Onun avradını.
Uy. Bro Loki çok chill ya. Bayağı zevkli amına koyayım.
Eldrick anıtı var bir de bak, onu da ele geçireceğiz galiba. Ya da bitti mi?
Hmm, ya.
Bitmiş.
Hepsini geçiriyoruz tamam. Aa yendik.
Woo! Let's go!
Gerek kalmadı sonuncuya galiba.
Oy baba!
Kardeşim.
yirmi kill bro, yirmi kill.
Bro beni de izle. Ben de bugün bu sefer on dört kill almışım oğlum.
Onun skor tabelası yirmi kill. Atla buraya, Efe kardeşimin highlight'ını izleyeceğim.
Ben de senin highlight'ını izleyeceğim lan.
Hemen Efe kardeşimin highlight'ını izleyeyim. Sonra kendiminkini de izleyeceğim.
Loki abi. Zıng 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 dümdüz vuruyorum adamlara. Allah Allah. Oğlum senin çar ne lan böyle? Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun adama?
<laughs>
Kardeşim nasıl oynuyor ya?
Kardeşim heal'da basıyor bak bak.
Siktir. Buna tam senlik çar ama.
Ben tam benlik sen bro. Kardeşim bak, hem adama vuruyor hem heal basıyor. Om bu adam ne?
<laughs> Oğlum bayağı keyifli ya.
Çok zevkli.
Kendime de like atabiliyorum bunu.
Ha.
Bak PlayStation oynayan var lan, adamın şeyine PlayStation şey var.
Dur.
Bro iki saniye geliyorum ben. Hemen başlatacağım.
Tamam, ben de bir highlight'ımı izleyeyim.